Bir zamanlar, Minik Prens adında bir çocuk yaşarmış. Minik Prens, gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olan Şimşek Yıldızı'nın altında büyümüş. Bu yıldız, Minik Prens'in gözlerine ışık tutar, ona cesaret verir ve hayal gücünü beslerdi. Bir gün, Şimşek Yıldızı ansızın kaybolmuş. Gökyüzü karanlıkla dolmuş, yıldızların ışığı solmuş. Minik Prens, yıldızını geri getirmek için gökyüzüne yükselmeye karar vermiş. Cesurca bir balonun içine atlamış ve macerası başlamış. Yolculuğu boyunca Minik Prens çeşitli maceralar yaşamış. Sihirli ormanların derinliklerinden geçmiş, uçsuz bucaksız denizleri aşmış ve en zorlu engelleri bile aşmayı başarmış. Her adımda içindeki cesareti ve kararlılığı daha da güçlenmiş. Sonunda Minik Prens, Şimşek Yıldızı'nın sırrını çözmüş. Yıldız, içsel ışığın ve umudun sembolüymüş. Herkesin içinde bir parıltı varmış ve Minik Prens, bu parıltının gücünü keşfetmiş. Minik Prens, gökyüzünü aydınlatan Şimşek Yıldızı'nı geri getirmeyi başarmış. Gökyüzü tekrar ışıkla dolmuş, yıldızlar coşkuyla parlamış. Minik Prens, cesareti ve içsel gücü sayesinde sadece gökyüzünü değil, aynı zamanda kalpleri de aydınlatmış ve o gün Minik Prens, herkesin içindeki ışığı bulabileceğini ve hayatlarında herhangi bir engeli aşabileceklerini öğretmiş. Gökyüzü artık sadece bir yer değil, aynı zamanda içimizdeki umut ve gücün sembolü olmuş.